Altay Hobi'den herkese merhaba. Bugün sizlere tanıtacağım ürünün adı LEGO Friends Olivia'nın Elektrikli Arabası. Kodu ise 41443. Öncelikle ürünümüz 6 yaş üzeri ve 15 yaşa kadar desteklemektedir. Aynı zamanda parça sayısına bakacak olursak da 183 adet parça bulunmaktadır. Bu LEGO Friends oyun setinde 2 adet mini bebek, bir yavru köpek figürü ve parçalarla yapılan bir araba bulunuyor. Ayrıca oyuncak rüzgar türbinli ve bir adet de şarj istasyonu, aynı zamanda piknik alanı içeriyor. Elektrikli arabanın tekerlekleri de dönüyor. Aynı zamanda sürebiliyorlar. Hortumla şarj istasyonuna takılıyor. Elektrik üretmek için türbini döndürebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şurada türbin var ve bunu elektrik üretmek amaçlı dolduruyorsunuz. Şurada da şarj göstergesi var zaten. Enerjisiyle de şarj olabiliyor. Evet, arabanın yüksekliği 6 santim, uzunluğu 11 santimdir. Rüzgar türbininin ise yüksekliği 13 santim, genişliği 9 santim ve derinliği 6 santimden oluşmakta. Şöyle biraz daha ayrıntılı bakacak olursak bakın burada arabanın hem üstü açık hem de üstü kapalı bir şekilde gezintiye çıkabiliyorlar. Tekerlekleri benim en çok hoşuma giden şey jantları gördüğünüz gibi kalp şeklinde. Burada ise elektrikli arabaların doğa dostu olduğunu gösteren bir sembol bulunmakta. Bakın arabanın içerisinde aynı zamanda panel bile koymuşlar, yani birazcık ayrıntılı. LEGO Friends Olivia'nın elektrikli arabasına sahip olmak istiyorsanız videonun açıklama kısmına bırakacağım linkten ulaşabilirsiniz. Olivia ve Mia'nın bu macerasına siz de katılabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.